Merhaba arkadaşlar, Farsça derslerimizin dokuzuncu dersine hoş geldiniz. Ee, dokuzuncu dersimizi sekizinci dersin genel bir tekrarıyla başlayacağız arkadaşlar. dokuzuncu derse başlamadan önce ne yapalım? Ee, sekizinci dersimize neler gördük? Bunları bir gözden geçirelim hızlıca. Sıfat dedik. Sıfat neydi arkadaşlar? Niteleyen kelimeye bir sıfat diyorduk. Ee, bir de mavsuf vardı arkadaşlar. Mavsuf da nitelenen kelimeye mavsuf diyorduk. Ee, bundan sonra arkadaşlar biz e, bazı kanunlardan bahsettik. Burada gramerlerden bahsettik. Bunlardan biri neydi arkadaşlar? Ee, eğer dedik ki mavsufumuz isterse müfred olsun, mavsufumuz isterse cem olsun. Yani çoğul olsun, tekil olsun. Sıfatımız her zaman ne dedik? Müfred yani tekildir dedik. Ancak bazı zamanlarda dedik ki istisnalar var mı? Vardır. Ne zaman vardır? Sıfatımız mavsufun yerine kullandığımızda, yani yerine geldiğinde o zaman cem yani çoğul olabiliyor dedik. Hemen buraya geçeyim. Böyle bir gramer okuduk. Bundan sonra e, bir de dedik ya arkadaşlar e, mavsuf sıfat arasında bir e, muzaf muzafin ile ilişkisi vardır. Okunuşta dedik, anlam olarak farklıdır dedik. Muzaf muzafin ile biliyoruz arkadaşlar, isim tamlamasıydı. E, sıfatta da aynı şey vardır. Yani mavsufun sonu ne okunuyor? Bir kesre okunuyordu. Kesre koyarak merdi dana diyorduk. E, D'nin altında bir kesre harekesi vardır. Ee, burada bir tane muzaf muzaf ileyden de muallifimiz örnek vermişti. Zengin medrese demiştik. Dana burada buna bağlıydı anlam olarak. Ee, bu mertten yani bu adamdan bahsediyordu. Zengin medrese dediğimizde zeng medreseden bahsetmiyordu arkadaşlar. Yani anlam olarak aynı değildir. Ancak okunuşta aynı kesranı alıyor. Muzaf muzafin ile gibi okunuyor mavsuf sıfatımız dedik. Bundan sonra dedik ki <clears throat> affedersiniz. Bundan sonra dedik arkadaşlar e, mavsuf sıfat arasındaki yine ilişkilerden bahsederken ben kalemimi alamadım burada.
Aldım şimdi. Hmm, dedik e, genel olarak e, sıfat sıfat mavsuftan sonra gelir dedik. Ama bazı istisnalar var mıdır? Vardır dedik arkadaşlar. Bazen de önce de gelebiliyor arkadaşlar. Mesela nik merd dediğimizde merd nik dedik. Merd nik dediğimizde nedir arkadaşlar? Bu normal bir sıfattır. Ama bazen bu istisnalar e, ne oluyor? E, bozuluyor tabii ki. Tüm dillerin gibi merd nik dediğimizde hem mevsuf sıfat vardır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi merd nik dediğimizde, ama nik merd dediğimizde bu e, kanun bozuluyor arkadaşlar. Ve o zaman ne olmuyor? E, yani güzel adam, iyi adam dediğimizde bu e, nik merd demiyoruz. Nik merd yani merd nik, burada mevsuf sıfat var. Ama sıfatımızı öne aldığımızda, mevsuftan önce okuduğumuzda ne yapmıyoruz? Bu muzaf muzafin ile kanunu uygulanmıyor arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım. Şimdi evet, temizleyeyim. Kaldı buraya. Sonra bir tane e, e, şeyden bahsettik, kanundan bahsettik. Eğer dedik biz e, mavsufumuzun sonunda alif veya vav harfi, e, yani bu ikisinden birisi varsa e, kesre yerine, yani mavsufla sıfat arasında bir ye izafe edilir dedik. Mesela burada dedik ya, e, bunu tabii ki örneğini çoğaltabiliriz. Dedik e, ruhi ziba, yani güzel yüz dedik. Hudayı büzürk. Aslında huda bu, burası mavsuf. E, bu da ruh. Ama e, bir sıfat getirirken o arasında bir ya harfi getirdik. Bunu e, daha da çoğaltabiliriz arkadaşlar. Mesela diyebiliriz. E, şöyle şuraya yazayım. Merde merde kuta, yani kısa adam. Ya da diyebiliriz ki mesela e, şabha diyelim. Şabha geceler, karanlık geceler diyelim. Nasıl diyeceğiz? Şabha diyeceğiz. Bir tane yer getireceğiz. Şabha geceleri. Hani e, şabhayı tarik, karanlık geceler diyebiliriz. E, mesela e, saç nedir? E, mu. E, buna eğer beyaz saç demek istersek mu'yu safit diyeceğiz. Yani mu'yu safit.
Ya da moyu siyah diyebiliriz. Böyle e, örneklerini çoğaltabiliriz arkadaşlar. Yani sıfatla mevsuf arasında elif veya ya harfi geldiğinde e, sıfatımıza bakıyoruz. Eğer mevsufumuza bakıyoruz. Eğer sonu elif veya vav ile bitiyorsa bunun sonunda mevsuf ile sıfat arasında bir y harfi, yani kesrenin yerine geçen, kesre dediğimiz e, tamlamanın yerine geçen bir y harfi getiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra başka diyeceğimiz var mı? Mevsuf sıfatla ilgili. E, mevsuf sıfatla ilgili bir de arkadaşlar e, ne vardı? Şurada dedik ya-i vahdet var. Yani ya ya-i vahdet dediğimiz ya her vahdet birlik mana veriyor arkadaşlar. İsterse sıfata koyalım, isterse mavsuf, mavsufun sonuna, isterse sıfatın sonuna koyalım. Anlam olarak değişmediği için vahdet, yani birlik ya, yası diyorlar buna. Ama muallifimiz dedi ki mavsufun burasına koyulması daha doğrudur dedi. Mesela şurada dost mehribani, bir şefkatli dost diyoruz. Dost mehribani, bir dost, e, şefkatli bir dost. Şuradaki Y harfi bir manasını ifade ediyor arkadaşlar. E, bunu daha ileride göreceğiz. Belirsizliklerde göreceğiz. Belirsizliklerde nasıl bir hal aldığını kelimenin orada göreceğiz. Bu Y aslında belirsizlik y'si de olarak, y'si olarak da biliniyor arkadaşlar. Bunu yerinde e, okuyacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar başka bir şeyden daha bahsedeyim. Yani benim aklımda kalan, burada muallifimiz bahsetmekte önemli olan şeylerden biri. E, bir mavsuf için kaç tane sıfat e, gelebilir arkadaşlar? E, aslında arkadaşlar sıfat kaç tane sıfat gelse gelebilir. Ancak e, kanun yani gramer değişmez. Bir mavsuf için bakın arkadaşlar, bir mavsufa kaç tane sıfat koyabiliyoruz? Dedik ki mesela amuzgar, yani öğretmen. Öğretmen bir sıfat. Bundan sonra bunu diyebiliriz. Buzurgvar. Sonra okurken fark ediyor arkadaşlar. Ben size okurken daha biraz farklısınız. Buzurgvar, danışman, danışman, e, alim, alim, hünermen, hünermen, mehriban, mehriban, e, başka sıfat da sayabiliriz arkadaşlar. Ne bileyim, hünermen, mehriban, danışman dedik. Ee, e, başka da sıfat aklıma gelmedi şimdi. Ee, bir öğretmen için söylenecek e, sıfatlar. Ma dediğimiz sonunda. Bakın arkadaşlar, amuzgar nedir? Öğretmendir. Büzürük var. Yani büyük, saygın, sayın. Ee, mesela şurasında büzürük var. Şurada diyelim muhterem, muhterem biliyorsunuz. Türkçemizde de, Türkçemizde de var, kullanıyoruz arkadaşlar. Muhterem dedik. Böyle çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu nasıl okunuyor? Arkadaşlar kanun değişmiyor arkadaşlar. Tamamının sonunda ne geliyor? Bir kesre harekesi, yani bildiğimiz muzaf muzafin ile yasası uygulanıyor arkadaşlar, burada da geçerli. Şimdi okurken şöyle diyoruz arkadaşlar. Ben hemen kalemimi alayım. Bunların altını çizeceğim. Amuzgarı, büzürgvarı, muhtereme, danışmende, alime, hünermende, mehribanı ma. Yani bizim, ma biz, yani zamirleri daha okumadık arkadaşlar. İleriki derslerimizde göreceğiz. Bizim, ma demek bizim öğretmenimiz. Böyle tersinden okumaya başlarsak bizim şefkatli hünermend, yani ne diyoruz arkadaşlar? Ee, fazıl yani hüner sahibi olan, alim, danışman yani bilgili, saygın, büyük öğretmenimiz. Yani böyle sıfatların hepsini altında bir bir kesre koyarak okuyabiliyoruz. Yani daha fazla da sıfat ekleyebiliriz. Yani buradan e, şunu çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Yani bir mevsufumuz, yani bir mevsufumuz kaç tane sıfat alırsa alsın okunurken e, muzaf muzafin ile kuralı ya da isim tamlaması gibi, yani Türkçe olarak söylüyorum arkadaşlar, bunu yanlış anlamayın, yani isim tamlaması değil, burası sıfat ama sıfat mevsuf konusu, ama okunurken isim tamlaması gibi okunması bütün sıfatlar için geçerlidir arkadaşlar.
Ancak ne zaman bu isim tamlaması olmuyor? Sıfatımız mavsuftan önce gelse. Sıfatımız mavsuftan önce gelse. Yani bizim öğretmenimizin sıfatları nelerdir arkadaşlar? Buzurg vardır, muhteremdir, danışmandır, alimdir, hünermandır, mihribandır. Bunların hepsi nedir? Ee, vardır arkadaşlar. Yani öğretmenlik de nedir? Sıfattır aslında. Amuzgarı, büzürgvarı, muhtereme, danışmandı, alimi, hünermendi, mihribanı ma. Yani bizim öğretmenin bunların hepsi var bizim öğretmende. Ee, bu da yani bir sıfata çoğul, bir sıfata çok, bir mavsufa çok sıfat geldiğinde kullandığımız kelimeler, sıfatlar arkadaşlar. Şimdi başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Buradan hemen şimdi bazen e, sıfatlarımız e, mürekkep de olabiliyor arkadaşlar. E, yani birleşik dediğimiz. Bazen sıfatlar birleşik de olabiliyor. Mesela dedik hubru, yani güzel yüzlü. Ruhi ziba dedik ya arkadaşlar. Zibaru diyebiliriz. Mesela durukgu, yalan söyleyen, yani yalan söyleyene durukgu diyoruz. Duruk yalandır. Göğe de yani o adamın e, sıfatıdır yani. Böyle birleşik sıfatlarımız da olabiliyor arkadaşlar. Şimdi yeni dersimize başlayalım. Hmm, Bu genel olarak sıfatların tanımlarıydı. E, hmm, tanım e, gramer kanunlarıydı. Tanımlarıydı dedim. Gramer kanunlarıydı. Şimdi yeni dersimizde ne var? Onu göreceğiz. Ee, yeni dersimizde arkadaşlar aksam-ı sıfat. Sıfatın çeşitleri. Aksam-ı sıfat, sıfatın çeşitleri vardır arkadaşlar. Yani ya da dereceleri vardır arkadaşlar. Sıfat az haysı mana barsi kısmı. Şimdi ben hemen biraz yukarıya alayım. Sıfat az haysı mana barsi kısmı. Sıfat, sıfat E, anlam bakımından az haysi mana yani mana bakımından barsi kısmı üç çeşittir arkadaşlar. Sıfat az haysi mana barsi kısmı sıfat yani mana bakımından e, üç çeşittir. Mutlak, bir tane sıfatımız nedir? Sıfat-ı mutlaktır. Sıfat-ı tafsili, sıfat-ı ali. Üç çeşit sıfatımız varmış. Mana bakımından baktığımızda arkadaşlar, derece bakımından baktığımızda. Mutlak sıfatımız nedir arkadaşlar? Sıfat-ı mutlak, yani mutlak sıfatımız an است که چگونگی اسم را بدون برتری ve gayri beyan کند. Yani sıfat-ı mutlak dediğimiz şudur ki arkadaşlar, üstünlük belirtmeksizin, yani üstünlük e, belirtmeksizin ne yapıyor? E, beyan ediyor. Mesela zişt dedik, yani kötü. Ziba dedik, güzel. Büzürk dedik, büyük. Köçek dedik, küçük yani. Bunlar nedir? Üstünlük, herhangi bir üstünlük bildirme açısından yani belirtme açısından ne yapıyor? Beyan ediyor. Sıfat-ı tafsili. An eski sıfat tafsilini tanımlıyor şimdi. Berteri mavsuf ra ber mavsuf diğer birasane. Ve alamet an ter است. Şimdi diyor ki sıfat berteri mavsufi, yani bir mavsufun e, berterlik üstünlüğünü ber mavsufu diğer başka bir mavsufa göre e, diğer bir asanet bir, bir mavsufun üstünlüğünü başka bir mavsufa göre, yani başka bir mavsuftan bir mavsufun üstünlüğünü anlatır. Ve ala, ona alameti de nedir? Terdir arkadaşlar. Büzürük ter, yani e, daha büyük, küçükler daha küçük dediğimiz. Yani burada daha Türkçemizde de daha kullanıyoruz. Bunun gibi düşünün. Sıfat tafsili dediğimiz öyle bir sıfat imiş ki berteri mavsuf ra ber mavsuf diğer bir asana. Yani bir mavsufun üstünlüğünü başka bir mavsufa göre anlatıyor bize. Yani baş, bir mavsufun başka bir mavsufa üstün olduğunu anlatıyor. Kısacası arkadaşlar. Şimdi diğer bir sıfatımıza bakalım arkadaşlar. Sıfat ali. آن است که برتری موصوف را بر موصوف های دیگر بیان کند. Baş, bir mavsufu başka mavsufların üstünde üstün olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Ve alamet an lafzı terin است. Onun da işareti terin kelimesidir arkadaşlar. Ve ahir sıfat miyaret. Sıfatın sonunda geliyor arkadaşlar. Büzürüklerin en büyük, köçeklerin en küçük arkadaşlar böyle.
E, bunlarda e, örnek verirken arkadaşlar mesela diyoruz ki e, kaç tane örnek de verelim. Hemen şu sıfat-ı tafsiliye örnek verelim. E, diğeri zaten açık. Mesela burada örnek vermemize gerek yok sıfat-ı mutlak için. E, mutlak sıfat mesela dedi zişt dedi. Kötü. Merdi zişt diyoruz. Ziba dedi. Doktor ziba diyoruz. Güzel kız diyoruz. E, merdi büzürk diyoruz. Büyük adam yani. E, küçük, bahçeyi küçük diyoruz. E, küçük çocuk diyoruz. Ama diğerlerini ben yazarak örnek vereyim arkadaşlar. Sıfat-ı tafsiliden örnek vereyim. Bir mavsufun başka bir mavsufa üstün olduğunu ter alametiyle e, bildirdim. Diyoruz ki arkadaşlar e, aşti behter cengiz. Yani barış cengiz. Yani barış neden iyidir? Savaştan iyidir. Bunun gibi diyoruz ki Ahmet, Ahmet, Ahmet e, Bilenter az Mahmud az. Mahmud. Ahmet Mahmud'dan daha uzun. Yani uzun ra, uzun, biraz uzun. Öyle bir şey anlatıyor bize. Yani Ahmet'in Mahmud'dan uzun olduğunu anlatıyor bize. Şimdi diyoruz ki bunun gibi mesela Zindamandan behter az, behter az, murdan az. Güzel örnek olmadı arkadaşlar. Böyle aklıma geldiğini, yani yaşamak ölmekten daha iyidir anlamında gelen e, sözcükler arkadaşlar. E, ya da diyoruz ki arkadaşlar e, Arif özür ne diyelim Üzülükler Behruz ya da e, diyelim Sultan Mahmud Avitar az Alfal diyelim Hindistan'ın sultanı var.
Sultan Mahmud Keyfal'dan daha güçlü gibi örneklerini çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bunları kendinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir diğeri için de örnek yazalım arkadaşlar. Sıfat ali için de bir, birkaç tane örnek yazalım. Öylece e, dersimizi bitiren. Sıfat ali diyen en üstünlük, en üstün yani. E, sıfat tafsilini de anlattığımız gibi açıklayıcı olarak e, geçebiliyor arkadaşlar. Yani mukayeseli bir sıfat oluyor. Sıfat ali dediğimizde üstünlük bir sıfatıdır arkadaşlar. Bunu e, behterin, büzürükterin diyebiliriz arkadaşlar. E, mesela diyelim ki ustadıma, ustadıma, yani bizim hocamız danaterin şahs. Hocamız en bilgin hocadır dedik. Ustadıma danaterin şahs است. Hattıma diyeyim. Hattıma bilenterin. Benim boyum en en uzun boy anlamında geliyor arkadaşlar. Ya da diyelim ki tarihi Türkha Türklerin tarihi en eski tarihtir diyelim. Mesela diyelim ki yine e, Sultan Fatih Muhammed Bagayretterin Bagayretterin Sultanı Osmani hast. Yani Sultan Fatih Muhammed Osmanlı Sultanlarının içinde en cesur sultandır dedik. Böyle örneklerini çoğaltabiliriz arkadaşlar. Yani kendiniz böyle örnekler yaparak pratik yapabilirsiniz. Bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Bunlar da sıfatlarımızın e, mana bakımından çeşitleri arkadaşlar. Bir de sıfat mutlak var. Herkes için kullanılıyor. Sıfat bir de tafsili dediğimiz sıfat vardı arkadaşlar. Bunu da Türkçe'de mukayeseli sıfat da diyebiliriz arkadaşlar. Yani kıyas ediliyor. Bu bundan iyidir. Bu bundan kötüdür. Sonra bir tane de üstünlük dediğimiz sıfat ali, yani en yüce. Bunu da örneklerle anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Sıfat ali yani üstünlük sıfatıydı. Hemen sayfamızın sonuna bir bakalım. Sonra nedir? Şurada bazı e, kanunlardan bahsediyor muallifimiz. Ona da bir bakalım. Buradan da kalem alayım. Diyor ya muallifimiz, gayet sıfat tefsili Arabi ra ba ter ya terin zikir mekni. Bazen sıfat tefsili, yani sıfatımız zaten sıfat tefsili bir sıfatımız var. Yani mukayeseli bir sıfatımız var. Arap ama Arapçadan gelme bir mukayeseli sıfat. Onu da diyor ter veya terin ile beyan ediliyor diyor. Ee, ve dürüstness. Bu diyor yanlıştır diyor. Yani doğru değildir. Zaten kendi Arapça bir sıfat tefsili, yani mukayeseli bir sıfat diyor. Bunun sonunda da T veya terin yani e, üstünlük sıfatıyla e, beraber zikretmek doğru değildir diyor. Mesela diyor alem, yani alemin çoğulu alem oluyor ya, alem ter demek en en alem mi oluyor böyle. Afzel yani zaten fazilin şey Arapçada afzel çoğuludur yani en afzel, en fazıl kişiye afzel diyor yani. E, afzel terin demek en en fazıl terin mi oluyor? Bu galates doğru değildir diyor. Ancak Farsçada böyle metinlerde görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeyler vardır. Zira alem ve afzel hud sıfat tefsili hasten. Çünkü diyor alem ve afzel ikisi de kendileri nedir? Yani kendisi de ikisi de sıfatı tafsili diyor. Bunu yine tekrardan buna Farsça sıfatı, sıfat tafsili alametini, işaretini ya da sıfatı e, numara, mukayeseli sıfat yani üstünlük sıfatı dediğimiz bu sıfatı eklememize gerek yok diyor arkadaşlar. Sıfat-ı ali mesela bu sıfat-ı alini eklememizden mesela şurada sıfat-ı ali eklemiş. Burada da sıfat tafsili eklemiş. Bunları eklememize gerek yok. Kendi sıfat olduğu için diyor arkadaşlar. Bu Türkçe'de de kullanıyoruz arkadaşlar genelde. Mesela e, tüccar. Zaten ticaret yapan kişinin çoğu nedir? E, tüccardır.
Tüccarlar diyoruz. Böyle çoğul yaptığımız kelimelerde ben bazen karşılaşıyorum. E, kendi zaten çoğul kelime Farsçadan ya Arapçadan gelmiş dilimizde. Bunu biz tekrar bir defa çoğul yaparak kullanıyoruz. Ancak dilde böyle istisnalar olabiliyor arkadaşlar. Bu arada da muallifimiz yanlış demiş. Ama yanlış olsa da bugün Farsçada bazen kullanılıyor mu? Kullanılıyor arkadaşlar. Çünkü muallifimiz görmüş Farsça metinlerde, niçin öyle demiş. Genellikle de eski Farsça metinler okuyan arkadaşlar çok karşılaşabiliyor. Çünkü bu dönemde Arapça bilim dili olduğu için Arapça metin yeni yeni Farsça e, bilim dili olurken, yani yeni yeni Farsça'da bazı bilimsel şeyler yazılırken e, Arapçada düşünülerek Farsça yazılmış metinlerde çok karşılaşabiliyorsunuz, yani çok var. Bugünlük dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.